Herkese merhaba arkadaşlar, ben Abdurrahman. Bugün LPG'li araç kullananların aklında olan bir soru cevaplayacağız sizlere. 45 litrelik bir LPG tankı olan araç kaç litre LPG alıyor arkadaşlar? Burada onu göreceğiz. Şöyle göstereyim sizlere. Efendim, araç 45 litre depo aldı. 45 litrelik deposu var arkadaşlar. Toplam 34-35 litrelik bir yakıt alıyor. Şöyle size de göstermek istiyorum. Bakalım ne kadar alacak. Bekleyelim biraz. Aracın deposu tamamen boş arkadaşlar. Komple bitti, içinde hiç LPG kalmadı. Umarım belli oluyordur.